Sizin siyasi yolculuğunuzda Büyük Birlik Partisi de var.
İlk evet, rahmetli Muhsin Başkan'la beraber uzun yıllar siyaset yaptık. Yaptığımızın adı siyaset miydi bilmiyorum ama memleket millet sevdasına emek ettik, alın teri döktük.
Sonra İYİ Parti'ye?
İYİ Parti'ye sonra, İYİ Parti kurulduktan sonra Genel Başkan davetiyle katıldım. Ben Genel Başkanı İçişleri Bakanı olduğu zamandan biliyorum ama temasımız, tanışıklığımız, yüz yüze görüşmüşlüğümüz hiç yoktur. Yani gıyabında ben Meral Hanım'ı hep şöyle bildim. O doksan, doksan altıda, doksan yedideki yirmi sekiz Şubat sürecinde hafızamızda millet iradesine sahip çıkan üç dört tane isim vardı. Rahmetli Hasan Celal Güzelbey, Meral Akşener hanımefendi, Tansu Çiller ve Muhsin Yazıcıoğlu. Bu dört isim bu netameli zamanlarda çok cesur seslerle e, itiraz ettiler olana bitene. Yani ait oldukları yerler de başka başkaydı. Ama millet iradesine tasallut eden bu dehşetli e, salvolara karşı çok inanılmaz itiraz ettiler. O zaman hafızamda benim Meral Hanım şöyle kaldı. Bu zor zamanda hanım bir hanım olarak bu kadar gür seslerle itiraz edebilmiş olmak çok büyük bir kıymetti benim için. O yüzden ben arkadaşlarımla hep öyle kavilleştim. O zamandan beri hep derim ki bu zor zamanda bizi unutmayanı biz de unutma, unutmayacağız. Yani unutursak bize yakışmaz. Çünkü kendisine yöneltilmiş onca ithamın altında kaldı mukaddesatçı camia. Herkes lal oldu. Koca koca hatipler, milli görüş geleneğinin anlı şanlı e, kürsülerde konuşan, meydana tozu dumana katan adamları zoru görünce herkes sustu, lal oldu. Hiç konuşması beklenmeyen insanlardı bunlar. Meral Hanım, Tansu Çiller. Onlar konuştular. O zamandan beri ben içimde hep bir vefa duygusunu şöyle taşıdım. Dünya dünyaya kalsın, bir gün gadre uğrarsa asla sırtı dönülmeyecek bir insandır. Vefa göstermek zorundayız. Unutursak bize yakışmaz bunu unutmak diye. Ben hep o duyguyu taşıdım. Ne zaman gadre uğrasa Meral Hanım, hiçbir tanışıklığımız, hiçbir görüşmemiz yoktur dünya gözüyle. Ama ben elimde ne varsa, kalem varsa kalem, işte söz söyleme imkanım varsa o, onunla mukabele ederdim. Derdim ki ayıptır. Yani sizin bu dediğiniz iş, dediğiniz muhatabınıza bunları deme şekli ayıptır. Niye? Çünkü siz hepiniz sustuğunuz zaman o konuşacak kadar cesur bir iradeyi temsil ederdi. Böyle bir vefa duygusu taşıdım ben. Şahsına değil de iradesine. Sonra partileşme sürecini falan tabii ki izledik. Yani o M H P içerisindeki bir süreci izledik. Dışarıda duruyorum. Ben Büyük Birlik'te işte rahmetli Muhsin Başkan'ın vefatından sonra işte genel başkan adayı oldum. Sonra işte muvaffak olunamadı. Sonra arkadaşlarımızla beraber dağılmayalım diye o sizin işte cemiyetçilik dediğiniz işin içerisinde işte S T K kurmuş olduk. Bir sivil inisiyatif merkezi. Onun etrafında dağılmayalım, bir arada duralım. Biz de karınca kararınca memleketin, milletin istikbalini alın teri dökelim. Bu, bu işlerin içerisinde işte devam ederken Meral Hanım parti kurdu. Sonra davet etti. Görüştük ve İYİ Parti'de siyasete başladık.